Böbrek, yürek, ciğer, paça. Geç. Asasız suyu. Olmaz mı? Evet. Getir fırçayı.
Getir bir şey abi.
Başlayabiliriz.
Nasıl bir şey?
Madımak limanda katacağım.
Şu küçüklerinden vereyim de pişsin bari.
Aynen.
yüz altmış iki lira.
Olur.
Şifa kaynağı. Paça. Yani havaların soğumasıyla Sivas'ta kış ayları şartları biraz zorlu geçtiği için yani sakatat daha faydalı olduğu için insanlar için talep daha çok artıyor. Yani bunda biz yeri geliyor yetiştiremiyoruz bile yani. Sakatatta kış aylarında Sivas'ın yani önemli bir yiyeceği. Paça, işkembe, böbrek, yürek, ciğer, mumbar. Yani sakatatta bunlar girer yani.
Sakatatlar yüksek ve zengin besin içeriğiyle bilinen ve hayvanların iç organlarından elde edilen gıdalardır. Yüksek besin içeriğini açacak olursak özellikle demir açısından zengin olup anemi ve demir eksikliği gibi hastalıklara çok iyi gelmektedir. Yüksek B vitamini içeriğiyle özellikle unutkanlığa iyi gelir. B on iki takviyesi sağlayacağından unutkanlık sorunu yaşayan danışanlarda özellikle düzenli olarak kullanmasını tavsiye ediyorum. Çocuklarda kullanımı da tavsiye ediyoruz biz uzmanlar. Konsantrasyonu ve derslere karşı ilgisini artırmak için ayda iki defa sakatat tüketimini öneriyorum. Ki özellikle bu soğuk ve kış aylarında düzenli tüketilen sakatat bağışıklığı güçlendirir ve hastalıklara yakalanma riskini azaltır. İçeriğinde yüksek A vitamini, B vitamini, demir ve B on iki içeriğinden zengin olduğu için de düzenli olarak kullanımını öneriyoruz. Küçük bir püf nokta verecek olursam sakatatla birlikte yüksek C vitamini içeren limon eğer kullanırsanız biyoyararlılığını artırmış olursunuz.
Gut, tansiyon ve kolesterol hastalarının sakatattan uzak durmasını tavsiye ediyorum. İçeriğindeki pürin ve yüksek yağ miktarı ile maalesef danışanlara ve bireylere zarar verecektir. Çok fazla yağ ve pürin olduğu için az önce saydığım hastalıkları olan bireyler kullanmamalı. Bunun dışında kalan grup ise ayda iki defa geçmemeli. Tansiyon, kolesterol yüksekliğiyle karşılaşabilir danışanlar. Ve ayrıyetten ölçüsünü kaçırdığı zaman da maalesef obeziteye kadar yol açabiliyor.